Şimdi gelelim. Yine ben tutayım, beyaz bir tane ekranımı alayım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söylesin bize. Tuttum. Örneğimiz. Bu örneği lütfen deftere yazıyorsunuz. A faktöriyel eşittir. Sallıyorum. Şu gördüğüm yer bizim için kim olsun? Arkadaşlar burasını tutalım. kırk iki çarpı B faktöriyel aldım. Şimdi ise ondan sonra dedim ki arkadaşlar bunun üç farklı soru şekli olur. Ha. Bir tanesini sorabilir sadece testlerde ama biz şunları sorabiliriz. A'nın kaç farklı ondan sonra değeri var. Bu bir. Peki aynı şekilde B'nin kaç farklı değeri var canlar? Ya da şunu sorabilirsiniz. Arkadaşlar döner dersin ki işte aynı değerler falan filan çıkıyorsa da işte A artı A artı B'nin ondan sonra arkadaşlar değerler ondan sonra hatta bunu da toplayalım. En böyle pisleştireceğimiz kısım da bu olur. üç farklı soru şekli olur. Arkadaşlar üçüne de dikkat. Şimdi gelelim. Bak bunun da aynı şekilde iki yıldızı var. Daha yeniki soruyla arasındaki farkını söyleyeceğim. Birinci yıldızım değişmez. Neydi? Arkadaşlar yanındaki sayının Allah rızası için bir küçüğünü alıyor. Ne yapıyorsun abi o zaman? Arkadaşlar B'yi biz o zaman kim diye alabiliriz acaba? B'mizi. kırk iki idi. Hemen bir küçüğü. Yani kimi aldınız? kırk biri. Eğer ki diyor bunu alırsam Ahmet kesinlikle doğru abi. A faktöriyel eşittir kırk iki çarpı kırk bir faktöriyel mi yaptı? Bunu da bunu çarparsanız ne oluyor abi? kırk iki faktöriyel. Peki o zaman arkadaşlar bizim için burası A dediğimiz kısım. Tamam mısınız? Peki geldim. Burası kaç yaptı arkadaşlar? kırk ikiye döndü birinci değerimiz. Okey mi acaba? Demek ki ilk yapılan işlem aynı. Yanında ne yazarsa yazsın. Arkadaşlar sen her zaman bir küçüğünü al, yapıştır, devam et. Geldim. İkinci yıldızım ise değişen. Ahmet kesinlikle doğru şeyler söylüyorsun abi. Çok mantıklı şeyler söyledin hem de. Şimdi gelelim. Şöyle bir şey istiyorum sizden. Bakın şurada yazan kırk iki sayısı var ya. Arkadaşlar daha yeni yazan sayınız neydi? A faktöriyel eşittir altı çarpı B faktöriyeldi. Eğer ki şu kırk iki sayısı herhangi bir sayının faktöriyeli şeklinde değilse, ya kimler olabilir o zaman bunlar? altı, yirmi dört ya da yüz yirmi gibi sayı olabilir. Anlaştık mı acaba? Bir şeyin faktöriyelin karşılığı. yirmi dört dese dört faktöriyel alırdım. Biraz önceki soru gibi çözerdik. Yalnız burası kırk iki ise arkadaşlar sizden isteğim Allah rızası için A faktöriyel eşittir. Buraya yazılabilen sayılar da sınırlı sayılar. Öyle her sayı türü içinde bu soruyu soramayız. Tamam mısınız? Neden? Buradaki çarpımlar Allah sinandırsın ardışık olacak. kırk iki ardışık çarpanları kim? Biri yedi, diğeri altı mı arkadaşlar? Çarpım B faktörü. Bak İkisi ardışık o şeklinde yazılacak. Anlaştık mı? iki ya da üç sayı fark etmez kaç sayı oldu. Ama sayılar kesinlikle ardışık olmak zorunda. Bakın daha yeni altı faktöriyeldi. altıydı bu özür. altı arkadaşlar üç faktöriyelde öyle yazdım. Ama burada ardışık sayılar olmak zorunda. Yani buraya öyle kafamdan atayım tutayım her sayıyı yazamam canlar. Tamam mısınız? O yüzden de arkadaşlar burası ardışık iki sayının çarpımı şeklindeydi. Bakın şimdi yedi var, altı var. En küçük olanın bir küçüğünü almanız gerekiyor. Aynı yukarıda yaptığınız gibi. En küçük olanın bir küçüğü. O zaman B yerine ne yazarım arkadaşlar? beş. B yerine tutar da beş yazarsanız neye döner? A faktöriyel eşittir yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel. Geçtik. Şöyle bir şey istiyorum sizden. Buyurun. altı çarpı beş faktöriyel dediğiniz yer kim? altı faktöriyel mi? Bir de yanında ne var? yedi. yedi ile altı faktöriyel çarparsanız ne olur? yedi faktöriyel. Bu kime eşitmiş abiler? Arkadaşlar A faktöriyel eşittir yedi faktöriyel ise faktöriyeller gider ve A'nız kaç oldu acaba? yedi. Bakın şimdi. Birinci yaptığımız işlemler aynı. Yani yanında yazan sayının bir küçüğü. kırk ikinin bir küçüğünü aldım. Hemen ne dedi bize? kırk bir. kırk bir aldım. A'nın kendi değerini buldum. kırk iki. Eğer ki buradaki sayınız bir sayının faktöriyeli ise kırk ikinin olduğu yerdeki sayım bir sayının faktöriyeli ise hemen faktöriyel kavramından devam ediyorsunuz ve B'niz burada hem sıfırı hem de biri alır. Bak başka bir çözüm de yok onun ha. Ama buradaki sayı bir sayının faktöriyeli değilse o zaman da kesinlikle ardışık iki sayının vallaha çarpımı şeklinde olmalı. Peki o zaman yedi çarpı altıyı aldım. En küçük olan sayının bir küçüğünü alıyorsunuz. altının bir küçüğünü aldım kaç? beş. Arkadaşlar beş yazarsam yedi çarpı altı çarpı beş yazınca beş faktöriyel oldu. altı ile beş faktöriyel çarparsam altı faktöriyel. Peki yedi çarpı altı faktöriyel de bizim için yedi faktöriyeldi. A'nız da yedi geldi. Bak şimdi A'nın kaç farklı değeri var? Hemen söyleyelim. iki tane. Peki arkadaşlar B'nizin kaç farklı değeri var acaba? Şurası dört gibi oldu. Arkadaşlar A'mızın iki farklı değeri var. E abi A'nın iki farklı değeri varken B'nin yine iki farklı değeri var. A artı B'nin değerler toplamı. Şimdi şuraya baktım. A'mız arkadaşlar birinci yıldızınız için yani şurası için bakarsam A artı B'miz en büyüğünü ya da en küçüğünü de sorabilir. Önemli değil. A'm kırk iki iken arkadaşlar B'miz neymiş? kırk bir. O zaman bunları toplarsanız birinci durum buradan ne geldi? seksen üç. Peki geldim. İkinci duruma baktığımız zaman arkadaşlar A artı B için bakıyorum. A'mız yedi iken buyurun burada. B'miz kaçtı arkadaşlar buna yola çıkarken? beş. İkisini toplarsanız da arkadaşlar on iki olur. E biri on ikiymiş, biri ise seksen üçmüş. Bunları ne yapın diyor? Toplayın diyor. Arkadaşlar seksen üç ile on ikiyi toplarsanız da hayırlı olsun doksan beş yapar. A artı B'nin değerler toplamıdır. Tamam mıyız acaba? Ahmet kesinlikle birinci durum doğru. İkinci durumda ben yazdım abi. Topladım.
Arkadaşlar bu iki soru gerçekten faktöriyelin bana kalırsa en böyle can alıcı sorularıdır işin açığını söylemek gerekirse. Arkadaşlar sizce anlaşıldı mı acaba? Lütfen. Hı? Eğer ki bunlar anlaşıldıysa ben e, okeyim demektir. Faktöriyel kavramını geçirebildik demektir. Ondan sonra mükemmel. Emine bir şey söyleyin abi buna. Ondan sonra Merve sen de. Güzel. Herkes anladıysa sıkıntı yok arkadaşlar. Çünkü ikisi gerçekten faktöriyel kavramının önemli soruları. Genelde yapılmayacak sorular da ne yazık ki bunlar oluyor. O zaman canlar ben şuna devam ediyorum. Şimdi gelelim. Şöyle bir şeyimizi alalım. Tuttum. Kendi sayfama geleyim. Tabii gelebilirsem geldim. Şimdi hı, geldi. Arkadaşlar şurasını aldım. Devamını getirdim. Güzel. Bu soru anlaşıldıysa hiçbir sıkıntı yok demektir. Toplamının birler basamağında hangi rakam var? Bırakın biz daha ilk soruyu hallettikten sonra bunlar çerez. Birler basamağı. Arkadaşlar hemen söyleyeyim. üç faktöriyel ne abi? Aynen öyledir canlar. dört. Peki dört faktöriyel ne? yirmi dört. Peki bir sefer sadece görün diye yazıyorum. Arkadaşlar beş faktöriyel ne? yüz yirmi. Bundan sonraki bütün faktöriyel kavramlarının sonunda ne var arkadaşlar? Sadece sıfır var. Doğru mu acaba? Bu nedenle de arkadaşlar siz sadece dört faktöriyele kadar dersin başına dedim ki bana sıfır faktöriyel, bir faktöriyel, iki faktöriyel, üç faktöriyel, dört faktöriyeli bil. beş şey bilecektin. beş faktöriyelden itibaren bilmene gerek yok. Niye? Sondan arkadaşlar sıfır varsa faktöriyeli bitirilir. Peki geldim. Burasının tamamı arkadaşlar sıfır. Peki buradan bir altı geldi üç faktöriyelden. E yirmi dört de arkadaşlar dört faktöriyelden geldi. Bunları topla diyor. Bundan sonrakiler zaten ne abi? sıfır sıfır mı? altı artı yirmi dört artı. He biri arkadaşlar bunlar birler basamağındaki rakamları temsil etsin ve sıfır sıfır devam ediyor. Kaç haneye gittiğini falan önemi yok. Bunları toplarsanız kaç yaptı? otuz. Ana bunun birler basamağındaki rakam sıfır mı? O zaman arkadaşlar bunun da sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Ondan sonra emin <laughs> değil sanırım demiş. Abi bu soru basit bir sorudur, o yüzden merak etme. Öyle pat diye yapayım demişsindir, anlıyorum. altı ile toplamadım. Aynen. <laughs> İyi yapmışsın. Kocaman orada yazıyor üç faktöriyel diyor. Şimdi hangisine tam bölünmez? Bak şimdi. Arkadaşlar buradaki kısım da güzel. Siz bir toplama işlemi, çıkarma işlemi varken bakın çarpan kelimesiyle bölmek arkadaşlar, bölme ile çarpmak arkadaşlar zıt şeylerdir. Bu nedenle de ama yapılan işlemleri aynıdır. O zaman sen toplama ya da çıkarmalı bir işlemin varsa o zaman on beş faktöriyel artı on altı faktöriyelse arkadaşlar sen bunu önce çarpım durumuna getireceksin abi. O zaman kime göre düzenlenecekti arkadaşlar? Küçük olana göre. on beş faktöriyel artı on altı çarpı on beş faktöriyel. Biz küçüğe göre düzenleyeceğiz. O zaman bunu on beş faktöriyel parantezinde yazmaya kalkarsanız. Bu gitti yerinde ne geldi? bir. Bu gidince yerinde ne geldi? on altı. bir. on altı daha on yedi. Tamam mıyız acaba? Yazmayacağımızı söylemiştik. Gelelim şimdi. Bundan sonraki şıklarla alakalı. Arkadaşlar şu senin artık çarpım durumunda mı? Artık bundan sonrası işlemimize kaldı. yirmi üç mü? Kesinlikle. Peki arkadaşlar sıra halinde bak. on üç sayısı nasıl bir sayı? Asal. Arkadaşlar on beş faktöriyel ne demekti abi? birden on beşe kadar olan sayıların çarpımı. E on üç, on beş faktöriyelin içerisinde var mı? Var. O zaman çarpanlarından biridir. Geldim. on beş. Abi zaten on beş faktöriyel görüyorsunuz. Bu da bir çarpandır. Kabul. on yedi. Aha buyurun yanında var. Bu da bir çarpandır. Hemen yirmi bir. Keşke sayılar açık daha büyük olsaydı. yirmi bir dediğiniz ne arkadaşlar? üç ile yedinin çarpımı mı? Bak asal çarpanlarını yazıyorum sadece. Arkadaşlar on beş faktörün içerisinde hem üç hem de yedi var mı? Kesinlikle. İkisi de olduğuna göre arkadaşlar bu da tam bölünür. yirmi üç nasıl bir sayı? Asal sayı. Asal sayıyı ben başka sayıları çarparak elde edemem. Yani kendisi var olacak. O zaman arkadaşlar kendisi var mı? on beş faktöriyel birden on beşe kadar. E bir de yanında on yedi var. O zaman arkadaşlar bizim için yirmi üç asal sayıdır. Bu nedenle de olmaz. Anlaştık mı acaba? Mesela sallayalım. Arkadaşlar başka bir şık olsaydı. on dokuz olsaydı olur muydu abi? on dokuz olsaydı. Tam bölünebilir miydi on dokuza? Cevap verin. on dokuza tam bölünebilir miydi? Hayır. Niye? on dokuz da asal bir sayıdır. on beş faktöriyelin içerisinde yok. E on yedi de arkadaşlar asal zaten. on dokuzda yine bölünemezdi. Daha büyük sayılar sallıyorum otuz deseydi kırk deseydi fark etmezdi. Bunun içerisinde çarpanları var mı yok mu? Allah sizin yardımcısınız. Sadece ona bakılır diyor. Şimdi geldim. Heh, ne demiş? Toplamının otuz ile bölümünden kalan. Bakın şimdi daha yeni neydi abi? üç faktör, dört faktör, beş faktör, birler basamağını soruyor. Ya aynısı bunun. Şimdi iki faktöriyel ne arkadaşlar? iki. dört faktöriyel ne arkadaşlar bizim için? Buradan yirmi dört. Artı altı faktöriyel neydi arkadaşlar? Sadece yazısal olarak bilin diye yazmıştım. yedi yüz yirmi. Artı bla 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 bla. Devam ediyorum. Arkadaşlar hiç önemli değil, tamam mı? Ne oldu? yedi yüz yirmi. Arkadaşlar otuza tam bölünür mü? Bölünür. Eğer ki yedi yüz yirmi otuza tam bölünüyorsa o zaman arkadaşlar bundan sonrakilerde otuza tam bölünür. Yani kalan ne olur demek? sıfır. Tam bölünmek ya da kalansız bölünmek. Arkadaşlar neydi? sıfır olma durumuydu. Peki geldim. Sadece elimde ne kaldı? Arkadaşlar bizim için şu gördüğümüz yer iki ile yirmi dört. İkisini toplarsanız yirmi altı yapar. Geri kalan bütün çarpanlar ne abi? sıfır devam ediyor. O zaman cevabım yirmi altı olur. Şimdi bana şunu sorabilirsiniz. Hocam otuz ile bölünmek kuralı neydi?
Neydi otuz ile bölünebilmenin kuralı? üç taneydi. Ben bir tanesini benimsemenizi istemiştim. altı beş değildi Ahmet ama doğru cevap veriyorsun. Yanlış değil. altı beşi istemedim ama. üç taneydi. Ben bir tanesini bilmenizi istedim. üç, iki, beş. Onu da, o da doğru cevaptır. Hiçbir yanlış cevap değil bu arada, emin olun. Heh, Abdullah doğru dedi. Hepsi doğru cevaptı ama benim isteğim sizden kimdi? üç ve ondu. Arkadaşlar bunu üç ve ona göre yapmaya kalkarsan şunu tekrar bölersin. Şıklarda bile göremem. E yirmi altıyı ona böldüğün zaman altı kalır ha. O yüzden şıklarda bile yoktur. O yüzden otuzu direkt aldım. Tamam. otuzu direkt alarak devam ettim. O yüzden de arkadaşlar yirmi altı ve geri kalanları sıfırdır. Bu nedenle de cevabınız olur diyor.